Şöyle, şimdi bence biz bu seçimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgüt kapasitesini tam olarak kullanmadığımız için kazanamadık ya da istediğimiz sonucu alamadık. Cumhuriyet Halk Partisi örgüt kapasitesini kullanamadı. Öteki siyasi partiler için de öyledir ama bizim için, Cumhuriyet Halk Partisi için örgüt kapasitesi demek üç temel işlevin eş zamanlı ve eş değerli olarak yerine getirilmesi demek. Örgüt, partimizin izleyeceği siyaseti belirlemelidir.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün izleyeceği siyaset örgüt tarafından belirlenmiyor. Bir oligarşik yapı var genel merkezde. Yani genel merkez yöneticileri ve genel merkez yöneticilerinin danışmanları ve onların katkı aldığı teknisyenler, akademisyenler Cumhuriyet Halk Partisi siyasetinin ne olması gerektiğini karara bağlıyorlar. Örgüt bunun içinde yok. Bu örgüte tebliğ ediliyor. Örgüt bunu yukarının kararı olarak, genel merkezin kararı olarak öğreniyor.
Karar mekanizmalarının içinde yer almıyor diyorsunuz.
Yok. O sürecin içinde yer almıyor. Birincisi bu.
Zannediyorum bu il başkanlarıyla toplantıda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yöneltilen eleştirilerden biri buydu Sayın
Doğru yapmışlar o zaman bu sayın il başkanlarımız.
Karayalçın, evet.
İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün kapasitesini tam olarak kullanabilmesi için ikinci olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adaylarını, belediye başkan adaylarını, belediye meclis üyesi adaylarını, il genel meclis üyesi adaylarını belirleyebilmesi gerekiyor. Örgüt bunu da yapamıyor İpek Hanım. Bu da yine yukarıda oligarşik bir yapılanmanın kararı olarak örgüte tebliğ ediliyor.
Geçmişte yapar mıydı?
Bunu son bu seçim için söylemiyorum. Çok uzunca bir süredir bu yapılmıyor.
Çok yani evet, onu soruyorum.
Çok uzunca bir süredir yapılmıyor. Evet, yok, çok uzunca bir süredir yapılmıyor.
Ha.
Yani birincisi de çok uzunca bir süredir yapılmıyor. O da yani bu seçimin işi değil.
Hı hı.
Yalnızca bu seçim için söylemiyorum.
Hı hı.
Yani on yıllardır bu yapılmıyor. Aslında biraz önce söylediğim gibi daha önceki tarihlerde de bunun yapılmamasının yarattığı sorunları dikkate alarak zaten ben bu önerilerde bulunmuştum 2012'de, 2015'te.
Doğru.
Daha önce de sözlü olarak bu eleştirilerimi dile getirmiştim.
Hı hı.
Aslında bizim Türkiye siyasetinin, Türkiye'nin sol siyasetinin çok şanlı bir sayfası olan Sosyal Demokrat Düşünce Atölyelerinde 3000 sosyal demokrat olarak 1996-99 yıllarında yaptığımız tam olarak da buydu. Bunun için hazırlamıştık, bunun için çalışmıştık. Zaten ben büyük ölçüde onlardan yararlandım. Üçüncü işlev de ben ona İşte broşür, pankart, afiş işlevi diyorum. Belki ona seçim güvenliğini de eklemek gerekir. Yani olağan siyasi işlerin yürütülmesi işlevi. Şimdi biraz önce söyledim. Bu üçünün eş değerli ve eş anlı olması gerekir. İlk iki işlev olmayınca İpek Hanım,
Üçüncü zaten olmuyor.
üçüncüden de bir sonuç çıkmıyor. Zaten o örgüt kapasitesinin yeterince kullanılamamasının temel nedeni oluyor. Şimdi benim önerim Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü tam kapasiteyle çalışır hale getirmek. Çünkü bu örgüt bana göre efsanevi bir örgüt. Neden efsanevi örgüt diyorum biliyor musunuz? Şimdi bakın, Cumhuriyet Halk Partisi bir defa kapatıldı.
Evet.
12 Eylül yönetimi kapattı ve 12 yıl kapalı kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mallarına iki kez devlet tarafından el kondu. Bir 1950'lerde bir de 1980'de. Cumhuriyet Halk Partisi bir kez barajın altında kaldı. Ben buna siyasi sıfır diyorum. Yani hiçbir partinin aritmetik sıfırı yoktur. Çünkü bir 3-5 tane oyu olur. Ama barajın altında kalıyorsanız siyasi sıfır çizgisine iniyorsunuz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi siyasi sıfırla %42,5 arasında oy alabilen bir örgüt. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir örgüt. Sıfırla %42,5 arasında. O nedenle ben Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün efsanevi olduğunu söylüyorum. Yani bilmiyorum, ben bilim insanı değilim ama dünya siyaset tarihinde de bu pek kolay görülebilecek bir şey değil. Bir de şunu söyleyeyim.
Bu kadar uzun yaşayan partiler de aslında çok azdır, değil mi?
Çok yok, evet çok yok. Bir de şunu söyleyeyim İpek Hanım. Yani bu örgütün kapasitesinin 10 yıllar boyunca tam olarak kullanılamaması bizde iki siyasi tembelliği beraberinde getirdi. Birincisi, örgüt biraz rahatlık içinde, ben buna tembellik diyorum. Yani birisi gelsin, çok iyi konuşan birisi gelsin, masaya iyi yumruk vuran birisi gelsin ve bizi başarıya taşısın.
Kurtarıcı beklemek gibi.
Evet, yani prens prenses şeyi, beyaz atlı prens diyorum buna, prens ve prenses diyorum. İkincisi de, yani madem ki biz oyumuzu artıramıyoruz, sağdan oy alamıyoruz, sağdan siyasetçi transfer edelim dedik. Bu da ikinci siyasi tembellik nedeni. Her ikisi de doğru değildi. Her ikisinin de sonuç vermediği görüldü. Bu seçimde bir kez daha görüldü. Hatta seçimden sonra daha ağır bir biçimde görüldü. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla yapılması gereken Cumhuriyet Halk Partisi'nin efsanevi örgütünün kapasitesini tam olarak harekete geçirmek. Ama onu bu yapıda yapamıyoruz. Onun için ben diyorum ki yeni bir siyasi mimariye ihtiyacımız var. Gelişmelerin de ışığında, yaşadıklarımızın da ışığında yeni bir siyasi mimari inşa edelim. Genel merkezi, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün merkez yapısını, taşra yapısını değiştirelim. Bununla ilgili önerilerimi de hep seslendiriyorum. Yani ben çok netim, çok açık olarak söylüyorum.
Anladım. Peki o